Neymiş bana yapacağın sürpriz? Meraktan öldüreceksin beni.
Ben de heyecanlandım. Akşam uyuyamadım, sabaha zor ettim. Sırf şu anı bir aydır hayal ediyorum. Ve o kadar özel olmasını istiyorum ki hiç unutamayacağımız bir gün olsun istiyorum.
Bak daha çok heyecanlandım şimdi. Hadi aşkım ya. Garsondan ne isteyelim? Tamam. Ah aşkım ya. Seni çok seviyorum canım aşkım benim.
Ben de seni çok seviyorum canım benim. Nasıl sürprizimi beğendin mi?
Beğenmez olur muyum hiç? Mutluluktan uçuyorum.
Daha bitmedi. Son bir sürprizim daha var.
Yarıda bir fazlası mı gerekiyor? Yani yok.
Biri beyefendi size bunu vermemi istedi.
Bir tane daire var. Şey,
O neymiş hayatım?
Yazıklar olsun.